Ben de hayvan severim de bu sevilir mi baba? 8 ton hayvan. Yani bizim burada başıboş gergedan sorunu var bu mahallenin. Esnafa zarar. Demin iki müşteriyi aldı vurdu götürdü. Bir şey diyemiyorsun. Belediye toplatsın bunları. Zehirletiyor mu uyutuyor mu ne yapıyorsa kısırlaştırsın.
Tarım ilçeyi, Tarım İlçe Müdürlüğü'nü sadece ben 8 defa aradım. Herkes topu birbirine atıyor. Biz bakmıyoruz diyorlar. Kim bakıyor kardeşim? Jurassic Park'a döndü mahalle.
Hayır, zararı yok, abartılıyor. Hayvan zaten en sağ şeritten akıp gidiyor ağır vasıta gibi. Sen önüne atlamazsan bir şey yapmaz. Ha önlem alacaksan yap, bisiklet yolu gibi bir gergedan yolu. Yapsınlar. Yani bunlar muhabbet kuşu değil ki, tutamazsın ki. Doğayla inatlaşmanın bir anlamı yok.
Bunların boynuzları para eder. Bunun eti para eder. Derisi var, işliği var. Kurbanlık olarak da şeydir yani helaldir, değerlendirilmiyor. Kaçak kesim yapıyorlar merdiven altı.
Yalan yok. Kesip yiyoruz yani. Eti biraz serttir.
Eti doğal protein. Gezen hayvan çünkü, anladın mı? Bu hayvanın boynuzu kollajen deposu. Doğal antibiyotik, kemik suyu şekli yaparsın, kafaya dikersin, yatar uyursun.
Yani dana etinin kilosu 950 Türk iş lira. Anladın mı? Bu güzel kardeşine göre değil bu rakamlar.
Odunlukta yavruluyorlar bunlar. İti piresi bok kokusu bitmiyor. Kadın gidiyor kedi maması koyuyor önüne. Kemik koyuyor, bulgur pilavı koyuyor. Evinde de var bunun. Bizim üst kat komşu. Ses geliyor çünkü. Ramazan davulu gibi ses çıkarıyorlar yürürken bunlar.
Bunlar özgürlüğün derisidir baba. Sendeki bu köle ahlakı hayvanda yok, anlıyor musun? Mülkiyet diye bir şey uydurmuşsun. He? Ne var elinde? He? Bir bok yok. Bak hayvana, bu bütün sokaklar onun.
Hayır, orada hayvan kendi halinde duruyor. Hemen hoş. Nereye hoştu abi? Bir kap su koy, bir şey koy kenara. Yani ben de acıksam ben de saldırırım. Sahabe Hazreti Ebu Zer demiş ki geceyi aç geçirip de kılıcına sarılmayan bizden değildir. Sahabe diyor bunu. Bu hayvanın da kılıcı boynuzu, öyle düşün.